Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yazdan kurutulmuş yeşil fasulyeden salata yapıyorum sizlere. Bilenler bilir ama bilmeyenler bu tarifi mutlaka bir yere not etsinler. Gerçekten çok lezzetli ve bir o kadar da doyurucu bir salata. Bunun için iki avuç kadar kurutulmuş yeşil fasulyeye ihtiyacımız var. Biz bu fasulyeleri yazdan ortadan ikiye keserek gölge bir yerde kurutuyoruz. Kışın da hem yemeğini yapıp hem de salatasını bu şekilde yaparak değerlendiriyoruz. Fasulyeleri güzelce yıkadım. Üzerine geçecek kadar su ilave ettim ve ocağa pişmesi için koydum. Fasulyeler ocakta haşlanırken ben de malzemelerini doğramaya başlıyorum. Bunun için üç dört adet kadar közlenmiş kırmızı biber ihtiyacımız var. Bu biberi de ben yine yazdan közleyip dondurucuya koymuştum. Çıkardım, onu doğradım, o şekilde kullanıyorum. Uzun uzun doğramamız e, güzel olacaktır içine. Yine yarım demet maydanoz ve yarım demet de dereotunu ince ince kıyıyorum. İsteğe bağlı olarak içine roka, nane ve karalahana da ilave edilebilir. Onlar da çok yakışıyor. Yine orta boy bir kuru soğan da ince ince kıyıyorum. Kuru soğan yerine yarım demet taze soğan da kullanılabilir. Malzemelerimi doğradım, bir kenara aldım. Fasulyelerim haşlandı, suyunu süzdüm. Çok lapa lapa olmasına gerek yok. Hafif diri kalacak şekilde haşlamamız yeterli olacaktır. Zaten çok çabuk haşlanıyor. altı yedi dakika civarında düdüklüde haşlamayı bitirebiliriz. Doğradığım kuru soğanları ve diğer malzemeleri üzerine ilave ediyorum. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu şekilde yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yine bu malzemeleri ilaveten orta boy bir kasede mısır ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı nar ekşisi, yarım da limon sıkıp şöyle bir karıştırıyorum. Ekşi oranı tabii ki damak zevkinize bağlı. Tadına bakarak limon ve nar ekşisini artırıp azaltabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra çeyrek çay bardağı da zeytinyağı ilave ediyorum ve salatamın yapımını tamamlıyorum.
Dilerseniz farklı baharatlarla da lezzetlendirebilirsiniz. Karabiber, kimyon üzerine ilave edebilirsiniz. Çok lezzetli, çok doyurucu ve gerçekten farklı bir salata. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.